Saadet Partisi grup önerisinin gerekçesini açıklamak üzere Antalya Milletvekili Sayın Serap Yazıcı Özbudun'a söz veriyorum. Sayın Yazıcı Özbudun, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Türkiye dün itibarıyla ciddi bir yargı krizine sahne olmuştur. Bu bağlamda grubumuzun verdiği önergenin gerekçesini açıklamak üzere huzurlarınızda yer alıyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye aslında 1946'da emsaline rastlanmamış bir biçimde çok partili siyasi hayata geçmiştir. Anayasa düzeninde hiçbir kopma olmamıştır. Buna rağmen aradan geçen yaklaşık 90 yıla rağmen Türkiye yaşayabilir, sağlam, pekişmiş bir demokrasi yaratamamıştır. Bunun önündeki en temel engellerden biri Türkiye'de gerçek bir hukuk devletinin yaratılmamış olmasıdır. Aslına ararsanız Türkiye ilk defa 1961 Anayasası'yla hukuk devleti ilkesini kabul etmiş ve bu anayasanın çeşitli hükümleriyle de hukuk devletinin tüm unsurlarını yürürlüğe koymuştur. Öte yandan bütün kusurlarına rağmen 1982 Anayasası da ikinci maddesinde hukuk devleti ilkesine yer vermiş ve anayasanın çeşitli hükümleri hukuk devletinin bütün unsurlarını düzenlemiştir. Bu bakımdan aslında anayasa koyucunun bütün devlet organlarına vermiş olduğu emir açıktır. Nedir o emir? Yasama, yürütme ve yargı organlarıyla idari makamlar bütün fonksiyonlarını anayasanın üstünlüğüne ve hukukun üstünlüğüne uygun olarak yerine getireceklerdir. Aslında bu zımni bir emir değildir. Nereden anlıyoruz? Çünkü anayasanın üstünlüğünü düzenleyen 11. madde ayrıca ve açıkça anayasa hükümlerinin yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamları bağladığını ifade etmiştir. Konuyu uzatmadan özellikle yargı fonksiyonuna ilişkin hükümlere getirmek istiyorum. Bilindiği gibi bir hukuk devleti yaratabilmenin en önemli teminatı yargı fonksiyonunun hukukun sınırları içinde cereyan etmesidir. Ve anayasamız 138. maddesinde yargı kuruluşlarına açık bir emir vermiştir. Bu maddeye göre mahkemeler ve hakimler görevlerinde bağımsızlardır. Anayasaya, kanunlara, hukuka ve vicdani kanaatlerine göre karar vermek zorundalardır. Aynı madde aynı zamanda hiçbir organ veya makamın yargı kuruluşlarına emir ve talimat veremeyeceğini, tavsiye ve telkinde bulunamayacağını düzenlemiştir.
Öte yandan 141. madde son fıkrasında yargı fonksiyonunun icrasına ilişkin çok önemli bir ilkeyi düzenlemiştir. Yargı fonksiyonu mümkün olan süratle ve en düşük maliyetle yerine getirilecektir. Bundan başka vatandaşların en önemli anayasal teminatı yargı fonksiyonunun icrası olduğu için 36. maddede adil yargılanma hakkı düzenlenmiştir. Nihayet bütün bunlara ek olarak anayasa koyucu 2004'te yapılan değişiklikle 90. maddeye temel hak ve hürriyetlere ilişkin milletler arası antlaşmaların kanunların üzerinde olduğu hükmünü eklemiştir ve 2010 anayasa değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi'ne diğer yetkileri yanında bireysel başvuruları inceleme yetkisi tanınmıştır. Ve anayasamızın yürürlüğe girdiği tarihten itibaren 153. maddesinin ilk fıkrasında çok açık bir hüküm yer almaktadır. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir ve aynı maddenin son fıkrasında bu kararlar yasama, yürütme ve yargı organlarını bağlar, idari makamları bağlar. Bu kararların gereği geciktirilmeksizin yerine getirilmek zorundadır. Şimdi değerli milletvekilleri, dün yaşadığımız yargı garabetine dikkat çekmek istiyorum. Aslında anayasamız yargı fonksiyonunun nasıl icra edileceği konusunda çok açık hükümlere yer veriyor. Türkiye'nin ihtiyacı olan şey anayasa değişikliği değildir. Türkiye çok uzun bir süreden beri sistematik bir biçimde bir anayasasızlaştırma sürecinden geçmektedir. Oysa bizim ihtiyacımız anayasa hükümlerinin harfiyen uygulanmasıdır. O nedenle buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değerli milletvekillerine seslenmek istiyorum. Lütfen bizleri tuzağa düşürmeyiniz. Yeni bir anayasa yapmak iddiasıyla mevcut anayasadan daha beter bir anayasayla bizleri karşı karşıya getirmeyiniz. Gölge etmeyin, başka ihsan istemeyiz.
Sayın Yazıcı Özbudun, teşekkür ediyorum.